Tata bamdamı tattım. Ama tamam. Tatlı zarara attı.
Evet arkadaşlar, şu an Büşra ile çekim yapıyoruz. Ee, Büşra küçük kardeşi Kaan'ı yapmış. Hamurdan yapmış. Şu gördüğünüz şey şapkasıymış. Evet, başka?
Dede ayağı atlamış.
Onlar ayakları.
Altta ayağı.
Şöyle dur, şöyle çekelim, görsünler, daha iyi anlasınlar. Elleri.
Ayağı dede ayağı.
Evet.
Tat atta ayağı.
O da öbür ayağı.
Burada.
Evet.
Burada atta.
Evet, ayağı, parmakları.
Ama atta bu.
Hasta ayağı mı? Neden?
Çünkü o tutukta tutukta atta almış.
O küçükken hasta olmuş. O ayak hastaymış çocuklar. Nasıl iyileştiririz peki onu Büşra? Ayağını şuradan çek, dur. Kameraya çık. Heh. Nasıl iyileştiririz onu?
Ben dur.
Hı, iyileştiriyoruz şimdi Kaan'ın ayağını. Hemen. Ha, bandaj mı yaptın sen ona?
Evet.
Hmm. Hemen ayağını iyileştirelim.
Yedim.
İyileştirdin.
Dedi. Alameti merhaba.
Evet.
Araba
Ama kötü, çok kötü oldu o ayak.
Aa, ara. Oh. Oh. Benim. Ben buldum. Ben de bu. Ablamı da tatıyorum.
Tamam, sen ablanı da yap. Kaan'ın ayağı da iyileşsin orada. Ayağının üstüne kelebek bir şey konmuş.
Aa, bu benim.
O senin mi?
Benim bu.
Tamam, şimdi bozuyoruz. Yeni şeyler yapacağız, değil mi?
Hı hı.
Ne yapacağız peki?
Ben, bu benim anam.
O senin ayağın.
Bu da benim anam.
Evet. Sen devam et. Bitince bizi çağır. Biz de merakla bekliyoruz. Tamam mı anneciğim?
Anne dede.
Hoşça kal de arkadaşlarına.
Anne.
Efendim tatlım.
Det bunu.
Çekiyorum ben onu. Sen hoşça kal de.
O da kalsın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın de.
Dadam, dadamım, oğlum, dedim, dedim, unutmam.
Unutmayın.
Diye de.
Güle güle.